Diğer bölüm olan ikinci bölüm elektrik devrelerinden devam edelim. Ee, önce bir elektrik devresinde bulunması gereken üç tane eleman var. Üç tane aygıt var. Onları bir tanıyalım. Bunlardan bir tanesi elektrik enerjisini kullanan bir alet olacak. Bir lamba olabilir bu. Ee, ya da bir ütü olabilir. Yani herhangi bir elektriksel aleti bağlayacağız. İkincisi bu elektriksel aleti, bu e, aygıtı enerji verecek olan bir üreteç olacak. Lambanın uçları arasında bir potansiyel fark oluşturması gerekiyor. Öğrendiğimiz şey şuydu: potansiyel farkı olursa elektrik akımı oluşur. Eğer potansiyel fark oluşturamazsak, yani bir ucu artı bir ucu eksi yapamazsak bu durumda elek- ne olmaz? Elektrik akımı olmaz. Dolayısıyla o alet çalışmaz. Bunu yapacak olan e, alet, aygıt üreteç olacak. Diğer adıyla pil. Pil kullanacağız bir tane. Bir de bu e, devreyi açıp kapamayı sağlayacak bir anahtar kullanacağız. Evlerimizde de kullandığımız, işte ışığı açıp kapadığımız o şeyler, anahtarlar. Bu üçünü bir e, kablo yardımıyla, iletken yardımıyla birbirine bağlayacağız ve işte bu bağlantının adına biz elektrik devresi diyoruz. Yani şu şekilde gördüğün gibi ne yapmışız burada? Bir pil kullanmışız. Pilin e, bir ucunu e, neye bağladık? Buradan lambaya bağladık. Lambanın diğer ucunu e, buradan e, anahtara bağladık. Anahtarı da pilin eksi ucuna bağladık. Böylece anahtar yardımıyla biz bu devreyi açıp kapatabiliyoruz. Anahtarı açarsak devre ışık, lamba ışık vermeyeceği gibi kapatırsak lamba ışık verecek. Bu bizim e, bağlantımız ama bu elektrik devresinin bir de şema şeklinde e, çizilmiş hali var. E, bunların her birinin bir sembolü var. Yani bir lamba, lamba burada direnci gösterir. Çünkü her iletkenin, lambanın içerisinde de iletken vardır. Bu iletkenin de direnci olduğu için direnç sembolüyle gösterilir. Yani şöyle böyle tırtıklı çizdiğimiz şey bize bu alet her neyse bunun direnci olduğunu gösterecektir. R yazarız genellikle buraya. Anahtarın sembolü budur devrede. Açıp kapamaya yarar. Şu anda bu devre kapalı. E, anahtar kapalı olduğu için elektrik bu e, lamba ışık verecek. Üreticinin de sembolü şudur. Üreticinin e, sembolünde bir ucu uzun, bir tarafı ucu uzun çizgidir, diğeri kısa çizgidir. Uzun çizgi olan yüksek e, elektrik potansiyele sahip olduğunu gösterir. Yani artıdır. Düşük e, kısa çizgi olan ise eksidir. Düşük elektrik potansiyeli ifade eder. Dolayısıyla e, burası artı olacak uzun çizginin olduğu yer, kısa çizginin olduğu ise eksi olacak. İşte biz buna bir elektrik devresi diyoruz. Elektrik devresi şeması. E, şimdi bunlardan üç tanesi, iki tanesini ölçeceğiz. E, bunlardan birisi elektrik akımı. Elektrik akımını ölçeceğiz. Diğer elektrik potansiyel farkını ölçeceğiz. Bir de elektriksel direnci hesaplayacağız.
Elektrik akımını e, ampermetre ile ölçüyoruz. Bir e, şu aletin adı ampermetre. E, elektrik potansiyel farkını voltmetre ile ölçüyoruz. E, bu aletin adı voltmetre. Bu ikisinin yardımıyla da elektriksel direnci hesaplıyoruz. Yani bir ampermetre ve bir voltmetre kullanarak bir lambanın elektriksel direncinin ne olduğunu hesaplayabiliriz. Ee, önce bir elektrik akımının önce potansiyel farkının nasıl ölçüldüğünden bahsedeceğim. Şimdi buraya bunu yine şeye benzeteceğim ben. Ee, bu elektrik potansiyel e, farkını ölçmeyi gravit çekim potansiyel farkına e, ölçmeye benzeteceğim. Dikkat edersen burada e, şu A, burada bir A cismi var, şurada bir B cismi var. Bu cisimlerin arasındaki yükseklik farkını bul, ölçmek için ne yapmamız lazım? Bir e, cetvel kullanacağız. Cetvelin bir ucunu e, B cisminin olduğu yere, diğer tarafını da A cisminin olduğu yere kadar çıkardığımız zaman işte bunların aralarındaki bu yükseklik farkını bu cetvel yardımıyla bulmuş oluruz. Kaç santimetre yukarıda A cismi B'den. İşte aynı şekilde voltmetreyi de bu şekilde kullanacağız. Yani biz voltmetre potansiyel farkını ölçtüğü için iki tane ucu olacak voltmetrenin. Bu iki ucunu voltmetrenin e, potansiyel farkını ölçeceğimiz noktalara bağlayacağız. Mesela burada bir devre görüyorsun. Bu devrede bir akü bağlı. Akünün bir ucu pozitif. Dediğim gibi bir ucunun pozitif olması gerekir. Diğer ucunun negatif olması gerekir ki potansiyel fark oluşsun. Ve elektrik akımı artı uçtan başlayarak bu lamba üzerinden devam etsin. Sonra eksi uca, eksi ucuna kadar gelsin. İşte ben eğer bu lambanın iki ucu arasındaki potansiyel farkını ölçmek istiyorsam, yani şu B ile C noktaları arasındaki potansiyel farkı nedir? Ne kadar fark vardır? Ölçmek istiyorsam işte voltmetreyi burada kullanacağım. Voltmetrenin bir kırmızı bir de siyah ucu olur genelde. Ee, böyle bu şekilde gösterirler. Kırmızı ucu pozitif olandır. Siyah ucu ise negatif olandır. Bunun da bir pozitif ve bir negatif tarafı var. Kırmızı ucunu, yani pozitif ucunu kırmızı yani pozitife bağlarız. Yani ben şimdi şu pozitif olan tarafı B noktasına bağlayacağım. Neden B'ye bağlıyorum? Çünkü B noktası e, artı kutba yakın olan B noktası. Diğer ucunu ise e, eksi ucunu ise C'ye bağlayacağım. Neden? Çünkü eksi kutba yakın olan yeri C. Böylece ne yapmış olacağım? İşte kaç voltluk bir potansiyel farkı var bu V, B, C noktalar arasında. Bunu okuma şansı yakalayacağız. Bu işte e, ampermetre, pardon voltmetre, özür dilerim ampermetre dedim. Bu voltmetrenin e, voltmetre ile biz buradaki potansiyel farkını ölçmüş olacağız. Peki bu bu şekilde e, kuruluyor ama e, şeması böyle değil bunun. İşte şema olarak da bunu eğer ifade edecek olursak şöyle bir şeması var e, voltmetrenin e, elektrik devresinde nasıl bağlandığı ile ilgili. İşte gördüğünüz gibi bu bir e, lambayı ifade ediyor. Lambanın uçları var, şuralar var. Bu uçları arasındaki potansiyel farkını ölçmek istiyorsam ben voltmetrenin artı ucunu A'ya bağlamalıyım. Çünkü A Pilin artı ucuna yakın. E, voltmetrenin eksi ucunu B'ye bağlamalıyım. Çünkü B ise pilin eksi ucuna yakın. Bu şekilde bağladığım zaman bu lambanın üzerindeki potansiyel farkını, uçlar arasındaki potansiyel farkını bana gösterecek. Kaç volt olduğunu, bir volt mu, iki volt mu, üç volt mu bu şekilde göstermiş olacak. E, dik, evet, bu şekilde bir bağlama şeklinde paralel bağlama deniyor. Neden paralel dendiği şu şekilde gösterebilirsin. Bak, paralel çizgiler gibi. Bu bir çizgi. Bu da başka bir çizgi. İşte bu bağlama şekli paralel bağlama olarak isimlendiriliyor. Ee, ileride zaten bu dirençlerin bağlanmasından da bahsedeceğiz. Paralel bağlamayı orada daha iyi öğreneceksin. Önemli olan şey şurada voltmetrenin artı ucunun pilin artı ucuna bağlanması. Hangi tarafa artıysa o pilin artı ucuna denk gelecek şekilde bağlanması. Voltmetrenin eksi ucunun da pilin eksi ucuna denk gelecek kenar neresiyse oraya bağlanması. Bunu bağladığımız anda e, kaç voltluk bir gerilim olduğunu burada işte ya da potansiyel fark olduğunu öğrenmiş olacağız. Yani o da şu şekilde şöyle rakamlar olabilir bunlar. İşte bir buçuk volttur e, ya da iki volttur, iki buçuk volttur, artık ne kadarsa bunu şu voltmetrenin üzerindeki de şeylerden öğrenmiş olacağız. Voltmetre böyle bir şey. E, sembolü ve potansiyel farkının V, e, birimi de volt. İşte e, evlerimizde kullandığımız elektrik aletlerinin hepsi iki yüz yirmi voltla çalışır. Orada yazar zaten üzerlerine bakarsan. iki yüz yirmi V yazar. Bu şu demek olur. Siz bu aleti ancak e, bir üreticiye bağlarsınız ya da bir e, e, dinamo ya da jeneratöre bağlarsınız. Onun e, potansiyel farkı en fazla iki yüz yirmi volt olacaktır. Potansiyel farkı dediğimiz şey bu. Bir de şunu bilmemiz gerekiyor. Voltmetrelerin dirençleri çok yüksektir. E, neden dirençleri çok yüksek? Ya da direncin yüksek olması ne anlama geliyor? Bunu aslında bir önceki derste tanımladık. Direnç ne kadar yüksek olursa akım o kadar az olur. Yani zaten elektrik akımına bir iletkenin e, verdiği tepkiydi. Yani elektrik akımının akmasını zorlaştırmasıydı direnç. Direnç yüksek olursa bu pilin verdiği bütün akım, mesela şuradan başlatmış olalım. Biz biliyoruz ki akımlar artıdan, akım artıdan başlayıp eksiye gidiyordu. Bu akım böyle devam ederken eğer direnç çok yüksek olduğu için voltmetre üzerinden çok fazla akım geçmez. Yani akımımızın tamamı neredeyse üreticinin sunduğu akımın tamamı tamamına yakını bu lamba üzerinden geçer. O yüzden voltmetrelerin dirençleri çok büyük yapılır. Yani küçük yapılırsa ne olur? İşte küçük yapılırsa bu kez bir kısım akım voltmetre üzerinden geçeceği için daha fazla akım çeker. Yani gereksiz bir şekilde voltmetrenin üzerine akım geçirmiş ve voltmetrenin ısınmasını ve dolayısıyla yanmasını, yanar bir süre sonra e, sebep olmuş olur. O yüzden voltmetrelerin dirençleri çok yüksektir. Üzerlerinden çok küçük bir akım geçer. Hatta ihmal edilecek kadar küçük bir akım geçer. Üreticinin sağladığı akımın tamamı lamba üzerinden geçerek yolunda takip eder. Anahtar kapalı olduğu zaman eksi tarafa gelir ve devresini tamamlar.
İkinci ölçeceğimiz şey elektrik akımı. Elektrik akımı da şeye çok benzer aslında, su sayaçlarına. Mesela biz evimizde kullandığımız suyu nasıl ölçüyoruz? E, borunun, borunun tam ortasında bir yere bir elektrik say- bir su sayacı koyuyoruz ve böylece bu borudan ne kadar su geçtiğini bu sayaç yardımıyla öğrenmiş oluyoruz. Ampermetre de bir sayaç aslında. Ama neyi ölçüyor? Suyu ölçmüyor tabii ki. E, ne kadar, kaç tane yük geçiyor? Yani o iletkenin içerisinden geçen yük sayısını, yük miktarını ölç, ölçüyor. Ampermetre de bir sayaçtır, doğru. Bir iletkenin dikey kesitinden geçen yük, elektrik yükünü sayıyor. Yani elektronları sayıyor. Kaç elektron geçtiğini sayıyor ve bize bunun değerini söylüyor. Dolayısıyla bizim de elektrik, e, bu ampermetreyi elektrik akımının yolu üzerine bağlamamız gerekiyor. Nasıl ki suyun yolu üzerine elekt- e, su sayacını koyduysak, elektrik akımının yolu üzerine de elektrik e, ampermetreyi koymalıyız ki bu şekilde kaç elektron geçtiğini e, öğrenmiş olalım. Dolayısıyla bu bir bağla, bağlantı şeklidir. Biz buna seri bağlama diyoruz işte. Dikkat edersen şimdi ta, devreyi takip edelim. Üreteçten geçen akım artıdan başlasın. Önce ampermetreden geçiyor. Arkasından devam ediyor ve lambadan geçiyor. Dolayısıyla lambadan kaç elektron geçiyorsa aynısı daha önce ampermetreden geçmiş oluyor. Böylece elektrik akımını biz ne yapmış oluyoruz? Ampermetrenin yoluyla öğrenmiş oluyoruz. Ne kadar akım geçtiğini buradan e, e, onun şeyinden okumuş oluyoruz. Peki e, devam edelim. Ampermetre üzerinden akım geçen e, akım geçen akımı ölçülecek devre elemanının önüne ya da arkasına bağlanır. Buraya bağlayabileceğin gibi önüne oldu bu. Şuraya da bağlayabilirsin. Yani bunu buradan kaldırırsın. Şuraya da koyabilirsin ampermetreyi. Çünkü fark etmez. Önce akım lambadan geçer, sonra ampermetreden geçer ve eksi kutba gider. Yani neresi önüne mi ya da arkasına mı bağlandığının önemi yok. Yeter ki e, ya önüne ya arkasına bağla. E, böylece lambadan geçen akımın tamamı ampermetreden ya önce ya da sonra geçmiş olsun. Bu bağlama şeklinin adı seri bağlama. Dolayısıyla ampermetre deriz biz. İşte lambaya, devre elemanına seri bağlanır. Ya onun öncesine bağlanır ya da onun sonrasına bağlanır. Ampermetrenin de artı eksi uçları var. Onun da yine kırmızı ve siyah uçları vardır. E, artı ucunu, ampermetrenin artı ucunu pilin artı ucuna denk gelecek şekilde bağlarız. Bak burası ampermetrenin artı ucuysa şurası da pilin artı ucudur. Bak onlar birbirine denk gelecek. Ampermetrenin eksi ucuysa pilin eksi ucuna denk gelecek şekilde bağlanır. Ee, eğer biz ampermetreyi oraya değil de şuraya bağlamış olsaydık, mesela buradan kaldıralım bunu. Şuraya ampermetreye bağlamış olalım. O zaman yine aynı olacaktı. Burası artı ucu olacaktı ki artıya denk gelsin. Ampermetrenin eksi ucuysa yine pilin eksi ucuna denk gelsin. Bu şekilde e, rahatlıkla ampermetre ile akım ölçebiliriz. Eğer ters bağlarsak ne olur? Eksi artı artı eksiye bağlarsak ne olur? Ölçemeyiz. Çünkü ampermetre ters tarafa doğru sapmak isteyecektir. Ters tarafa doğru da ibresi hareket etmeyeceği için hiçbir şey ölçemeyiz bunda.
Ampermetrelerin ise dirençleri çok küçüktür. Voltmetrenin tam tersine. Voltmetrede biz ne istiyorduk? E, voltmetre üzerinden akım geçmesini istiyorduk. O yüzden çok büyük bir direnç yapmıştık. Ama ampermetrede öyle değil. Ampermetrenin üzerine akım geçmek zorunda. Geçmesi sayamaz çünkü. O zaman ne yapmalıyız? Devrede şimdi çok büyük direnci olursa akımın azalmasına sebep olur. O yüzden ne yapacağız? Biz bunun direncini azaltacağız. Mümkün olan en küçük direnç, yani içerisinde kullandığımız o kablolar, ampermetre içerisinde kullandığımız kabloların dirençlerinin mümkün olan en küçük değerde olması gerekir. O yüzden ampermetrelerin dirençleri çok küçüktür. Voltmetrelerin dirençleri ise çok büyüktür. Bunu da aklında tut. Tamam mı? E, ampermetre akımı ölçüyor. Bunu bir söylemiştik. Akımın biriminde amper olduğunu, akımın sembolünün de I olduğunu biliyoruz. Akımda bir amper, iki amper, üç amper artık neyse ne kadarsa. Hatta bunun küçükleri de var. Miliamper olarak da ölçülenler var. Miliamper var. Mikroamper var. Belki bunlarla şimdi tanışmadınız ama on ikide ya da on birde bunları size gösterecekler. Küçük değerlerde de akımlar ölçülebiliyor. Bir tane örnek yapalım. Hani sen dedin ya devre sorularında bazen sıkıntı yaşıyorum lamba sorularında diye. Şimdi buna bakalım. Ee, bu soruda diyor ki şekildeki elektrik devresi voltmetre, ampermetre ve özdeş lambalarla oluşturulmuştur diyor. Voltmetrenin yerini görüyorum. Bu voltmetre. Şurada ampermetre var. Lambalar da buralara konulmuş. K lambası burada, L lambası burada ve M lambası burada. Bana demiş ki S anahtarı kapatılırsa hangi lamba ışık vermez diyor bana. Şimdi lambanın ışık vermesi için artı uçtan çıkan elektronların, elektrik akımının dolaşıp eksi uca gelmesi gerekiyor. Artıdan çıkalım. Lamba burayı şeyi kapattık. Işığı kapattık. Şey, anahtarı kapattık. Buradan çıktık. Devam ediyoruz. Geldik buraya. Burada yol ikileşti. Hadi iki yoldan gittiğimizi farz edelim. Haliyle bu öyle olacak. E, su gibi bu da iki farklı yoldan devam edecek. Önce alt yola bakalım. Böyle devam ettik. L'nin üzerinden geçtik. Güzel. L ışık veriyor şu an. Bir sıkıntı olması ileride L ışık verecek. Devam ediyorum. Böyle geldim. Ha, burada yol ikileşti. Bir yukarıdan gidiyorum. Bir aşağıdan. Ama aşağıdan niye gideyim ki? Yukarıda ampermetre var. Ampermetrenin direnci çok küçük. Çok küçük direnç var burada. Çok direnç, küçük direnç varken hiç yüksek direnç olan yerden gitmez. Nasıl ki su en kolay yerden akarsa akım da gidebileceği en kolay yerden gider. Dolayısıyla bu akım M'nin üzerinden geçmek yerine daha küçük direnci olan ampermetrenin üzerinden geçecek. Dolayısıyla M lambası ışık vermez. Işık vermez. Buradan devam eder, yolunu tamamlar ve eksiye gelir. O zaman K ışık veriyor öyleyse. K'da bir sorun yok. K ışık veriyor. Çünkü onun üzerinden geçen akım ampermetre üzerinden devam etse bile devreyi tamamlıyor ve eksiye geliyor. Işık verir. L lambası ışık verir. K, M lambası ise ışık vermez. Bakalım K'ya. Hadi akımı takip edelim. Akım buradan devam edecek olsun. Ediyor. K'nın üzerinden geçti, geçti, geçti. Nereye geldi? Voltmetreye geldi. Ama ben biliyorum ki voltmetrenin direnci çok büyük. Çok büyük direnci varsa akım buradan geçmek yerine neden buradan geçeyim? Aşağıda ampermetre gibi çok küçük dirençli bir şey var. Oradan devam edeyim der ve buradan geçmez. Dolayısıyla Çok e, büyük bir direnç var burada. Voltmetrenin direncinin çok büyük olduğunu biliyoruz. Çok büyük direnç. Bu çok büyük direnç akımın akışını engeller. Dolayısıyla K lambası da ışık vermez.